Sizlerle beraber Nebi, Kadir şey oynayacağız. Brawl Stars arkadaşlar. Oyunun sesini kapattık arkadaşlar. Sesimiz gelmiyor diye.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, doğru bir şey söyledi şu an. Evet arkadaşlar. Oyunun sesini kapatınca sessizlik geldi içime. <laughs> Senin?
Aynen.
Aha, öldük.
Gol.
Kanka gol yedik galiba.
Spike'da kim oynuyor?
Benim
Bu.
Bug'a girdi lan Spike.
oyun bug'a girdi.
Spike'ın bug'a girdi.
Ne bir oyunun bug'a girdi.
Şeyden. Boom.
Bum bana bum. Grow'un üstüne uçtum da hiç bat yapam. Nanili kimdi Allah'ını seviyorsan var gibi hamle yaptı ya.
Ben. Aa, öldürdü. Spike.
Evet, top boşta. Kadir boş boş duruyor şu an. Aha, internet.
Benim hesabım var tabii.
Benim internet gitti la.
Benim de gitti.
Benim gitmedi.
Bir gol daha yemeyelim. Zor sıkıntılarla gireriz. Benim dondu. Geldi.
Pip.
<laughs> O ne lan?
Pip attım o yüzden.
Lan ya kanka bitti.
Bitti. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, güle güle.